Bu dış çalışma masam. <clears throat> Biraz malzeme ayırdım. Hurda. Piller, aletler. Birkaç tane daha gelecek buna. Burası da kendi ofisim. Yani çalışmak için yaptığım bir yer. Son 5-6 aydır burayı depo olarak kullanıyorum. Çok dağınık. Hatta şurada karşıda bir yer var. Oraya alacağım fazla malzemeleri. Yani şöyle göstereyim size. Her taraf her yerde. Şöyle bakabilirsiniz dağınıklığa. Aslında dağınık değil yani depo olarak kullanıldığı için böyle. En son şu lambaları yapmıştım. Şöyle güzel aydınlatsın diye. Fakat daha kullanmak <laughs> nasip olmadı. Şimdi buraları boşaltacağız. 3-4 ay önce çizdiğim şeyler var burada. Bak oyulmayı bekliyor. Çizmişim, ayarlamışım her şeyini. Bu karşıda öyle. Daha altta da var. Yapacaklarım da var. Neyse boşaltalım da hobi işine geri dönelim. Şundan yapacağız bir tane. Hocanın teki istedi. Böyle arkadaşlar. Şurayı boşaltalım da artık yani. Boş boş duruyor. Şuraları boşaltacağım fazlalıkları. Şu fazlalıkları hep alacağım. Şuralara biraz dolap malap bir şeyler koyarız. Malzemeleri kaldırırız. Abat edelim artık burayı. Gerçi şimdi sağ dizim sakat benim bir süre. Normalde sabah saatlerindeyiz. Akşama kadar biterdi ama ben 2 günde bitireceğim anca belli oldu. Çünkü sağ dizimin iç tarafında yırtık var. Sızlamaya başladı. Daha henüz çalışmaya 10 dakika olmadan, başlayalı 10 dakika olmadan sızlamaya başladı. Acele etmeyeceğim mecbur. Bitince yine gösteririm. Evet, şimdi arkadaşlar atölyemizi hem boşalttık, ikinci gündeyiz. Hem de restorasyon yapmak istiyoruz bazı şeyleri. Yani yine hurdalardan bulduğumuz, bakın şöyle bir parça buldum. Bir teneke parça. Şuralarında birer tane delik var ama niçin kullanıldığını bilmiyorum. Ben bunu 2 santim olarak kestim. Daha doğrusu çizdim. Şimdi keseceğim.
Spiral motorumuz. Şimdi arkadaşlar profesyoneller bilir ama bu çok önemli olduğu için söylüyorum. Bir bilgi vereceğim size. Benim gibi amatörler için veriyorum. Şimdi profesyonel ustamız dedi ki keseceğin objeyi dedi. Şu şekilde normalde değil mi? Başlayıp böyle keseriz. Hayır dedi. İlk önce çizdiğin çizgi üzerinden bu şekilde git. Ondan sonra dedi kes. Şimdi buradan kıvılcım çıkıyor ve önünü göremeyebiliyorsunuz. Bu yüzden ikincisi şöyle bir çizgi çekerek giderseniz düz bir hatta kesmiş oluyorsunuz. Tabi bilenler bilir, bilmeyen bilmez. Bu motor çok tehlikeli bir motor. Bununla çalışırken ne olur dikkat edin. Bunu spiral motor diyorlar dediğim gibi. Jet taşı deniyor. Canavar deniyor ki canavar. Ben evvelki sene bir Kasım ayında İzmit'te restorasyon yaparken evi parmağımı yarısını bir anda kopardım bununla. Yani o kadar tehlikeli bir alet. Şimdi şu obje biraz kabarık. Bunu ne yapacağım? Şuradan keseceğim. Hazır delikleri var. İki vidayla duvara tutturup işte bir şeyler koymak için kullanacağız. Hadi bismillah. Kesinlikle durmadan bırakmayın. Aynı el planyası diyorlar galiba. Onun gibi sakın. Bakın gayet düz kestik. Hatta tavafuk oldu bakın. Bir anlık bakın, bir anlık elinizden hafif bir gevşetmenizde görüyor musunuz? Dediğim gibi şurada iki tane delik var. Şunu alacağız. Mesela örnek. Şöyle çok güzel bir setim var. Bunu böyle hani bu tarz şeyleri kullanmak için. İşte yine hurdadan bir dönüşüm. Yani bilgi olsun diye size söylemek istedim. Bu arada teknolojimiz var artık.
Şöyle bak. Evet arkadaşlar, 2 gün dedik ama 3. günün sonunda nihayet bitti. Atölyemizi depo olmaktan çıkardık. Tekrar restore ettik. Size ben kısaca anlatacağım. Bu paleti buldum, sökeceğim. Bunu çerçeve yapacağız. Onun için, bir proje için yani. O da şudur. Bakın şurada göstereceğim size. Alüminyum hurdalar bulup plexiler hurda kesildi. Onlara bir ray sistemi yaptım. Dışlarına bu dışarıdaki paletten ahşap kesip şöyle şey diyorlar, giyotin dedikleri pencere yapacağız. Bu bizim suyu çıkarmak için bir avuç toprakta kullanacağımız bir proje. Ve inşallah bu orada küçük bir yer yapmak istiyorum. 5-6 kişilik, fazla büyük alanımız yok çünkü. Hazreti Muhammed Mescidi, orada kullanmayı düşünüyorum inşallah. Şimdi ben size kısaca ne yaptığımı anlatayım. Şimdi şuradan girdik. Şimdi burada bunlar hepsi yaklaşık 5-6 aylık arkadaşlar. Bakın çizmişim. Kenarlarını şekillendirmişim. İçini oymamışım. Yarım kalmış. Bu çizilmiş. Hiç ellenmemiş. Bu da çizilmiş. Biraz karmaşık desen olduğu için kırmızı noktalarla hani oyulması gereken yerler tespit edilmiş fakat öylece kalmış. Bu da okunuyor mu bilmiyorum. Doğru bildiğini yaptı yazıyor. Bunu bilenler bilir arkadaşlar. Biliyorsunuz 29 Ekim 2023 çok önemli. Hani bilenler için konuşuyorum. Cennet Mekan Barış Manço abimizin, onu da bilenler bilir gerçekliğini. Onun büyük bir mezar taşı vardır kabrinin başında. Onun en altında şu yazı yazar bakın. Doğru bildiğini yaptı. Bunu da biz bir avuç toprağın girişini asacağız arkadaşlar. Onun için yaklaşık 3-4 ay, belki biraz daha fazla önce çizdim ama hiç elleyemedim ama bundan sonra yapacağım inşallah. Evet. Burası kestiğimiz malzemelerle yaptım. Bakın. Yani yapılan eserleri ya da yapılacak eserleri şöyle bir görebilmek için hem de sıraya koyabilmek için güzel oldu. Bu tarafta bir avuç topraktan bahsediyorduk. Orada elektrik olmadığı için bütün aletleri şarjlı tercih etmiştim ben. Zaman içinde aldım bunları. En son şu kardeşimiz eklendi. İşte çeşitli aletler. Bu hiltisidir. Spiral motordur. Dekupaj. Bu benim ilk aldığım aletti. Bu markadan. Çok da memnunum. Bu kıl testere.
Şu da daire testeresi. Burada çivi tabancası var. Ben bunu hobi için almıştım. En fazla 1 santime kadar çivi ve zımba basıyor. Hani bir şeyleri kaplamak için almıştım. Fakat çok gariptir ki daha önce videomda var. Sapanca'da yazdım bahçesinde akasya ağacına bile demir çaktı. Çok ilginçtir. Çok memnunum. Markadan genelde memnunum. Tavsiye ederim yani soranlara. Bunlar bataryaları. İki tane şarj cihazı burada. Geri kalan kutularında. Bu da sıcak hava tabancası. Bu zaten ne işe yaradığını bilenler bilir. Bu markanın tek elektrikli aleti bende. Çünkü bunun şarjısı yok. Hatta şurada bir proje yapmıştım. Bakın, ısıtıp bir objeye sabitlerseniz, biraz durursanız soğuduğu zaman şekil alıyor. Şu şekilde. Çünkü bunlardan bir proje yapmak istiyorum. Elimde çok fazla vida cıvata var. Topladım buradan, hep hurdadan zaman içinde birikti. Onlara bir kutu yapmam lazım. Bu da elim kolum, matkabım. <laughs> Şimdi burada işte çeşitli önceden kalan aletler bunlar çoğu. Hep böyle hobi işleri için yaptığım. Burada spiralin malzemeleri var. Bu panoyu önceden bütün aletlerim buraya asılıydı. Bunlara çevirdim sadece. Şu panoyu yeni yaptım. Dün yaptım bunu. Astım. Burada bütün aletlerim var. Şöyle göstereyim. Biraz üst üste oldu ama yerimiz de küçük. İşte eskiler var, yeni aldıklarım var, kullanmadıklarım var. Bunların hepsi bir proje için arkadaşlar. Şurada çalışma masamız, çayım. Hatta şunu da yeni yaptım. Bir çalıştıralım bakalım. Açıldı ortalık ya. Şöyle biraz geriden. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi boyalarım var. Bunlar %98 çocukların da kullanabileceği zararsız su bazlı boyalar. Pahalı bir marka. Bütün boya işlerimi bununla yapıyorum. Şurası masam. Bakın 2 sene öncesinden başladığım bir projeydi. Ayos ağacından daha devamını getiremedik. Hep böyle bir şeylere başladık arkadaşlar. Aslında amacımız <laughs> hobi seviyoruz, ahşabı seviyoruz evet ama bunları yapmak değil, çok daha önemli işler yapmak. Fakat bir türlü fırsat bulamadık bu ülkede maalesef. Bunlar, bu benim zaten elim ayağım. İlk aldığım aletti.
Şu aleti kullananlar bunlar mutlaka olsun. Bakın hepsinin yedekleri var. Çeşit çeşit işte metal işlemek için, cam işlemek için uçlar. Burada ahşap işlemek için uçlar. Pens setleri, zımparalar. Bak bunlar da sağlı sollu motifler. Yani yaptığım ürünlerde kullandığım şablonlar. İşte bazı kullandığım kağıtlar atmıyorum. Vidalarım, civatalarım. Altta çivi. Bunu bayağı bir aldım. Çünkü bunları projemizde kullanacağız. Burada değil tabi. Burada çeşitli aletlerim var. Bunları, bu rafları yaptım işte dün. Yani şöyle yakından da göstereyim. Bunlar arkadaşlar küçük işlerde, mesela temin gemide gördüğünüz gibi küçük işlerde mengen olarak kullanıyorum. Küçük pratik oluyor. Aynı şekilde bunları da öyle. Bunları tavsiye ederim size. Hani gerçekten hayat kurtarıyor. Bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. İşte burada çeşitli vernikler, yapıştırıcılar, şunlar bunlar. Boyalarımız. Yani bu kadar mengenemiz var. Yetiyor da. Yani arkadaşlar kısaca atölyemiz böyle. Bu da bayağı bir aydınlattı burayı, iyi oldu. Evet. Genel görüntümüz de bu. Ha bak burada boya tabancamız var. Bu eskiden. Bununla dış ortamlarda kullanabilirsiniz. Ev falan boyuyorlar ama sakın o reklamlara aldanmayın. Boyamayın sakın. Mahvedersiniz her tarafı. Hani boş çıplak bir daireyi boyuyorsanız boyayın, camlarını iyi kapatın. Yoksa sizi gerçekten perişan eder. Bu da bir projemiz. Bunu bir okulda bir hocamız istiyor. Ona yapacağız. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar bu kadar. Atölyemizin restorasyonu bitti. İnşallah bundan sonra birkaç tane daha şu çalışmaları bitirip birkaç tane üzerine yapıp ondan sonra asıl işimize dönmemiz gerekiyor. Bakalım. Allah nasip ederse tabii. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar bir de size bir bonus çekeyim dedim. Burayı herkes bilmez. Şimdi bakın su analiz cihazlarım. Bu sağımdaki pH ile ORP'yi ölçen ki değerli. Bu da toplam minerali ölçen bir alet. Koruma sıvıları var içlerinde. Burada kalibrasyon sıvıları çeşitli sular için ve şuraya kadar tabii kalibrasyon sıvıları ve koruma sıvısı var. Özellikle şu, yani koruma sıvısı olarak kullanıyoruz. Şurada bir tane manyetik balık dediğimiz bir alet var. İçine çeşitli suları koyup ya da karışımlar yapacağım zaman kullanıyorum. Bu da karıştırmak için titreşim vibrasyon yapan makine.
Bu derece ölçer. Şu alet 600X üzerine lensi takılı şu anda. Çok kıymetli bir alet. Şu da 2000X lens takılı olan alet. Şurada bir tane su var arada. Şu su pahalı bir su diye getirdiler. Tabi değerlerinin üzerine bakınca bize göre çok da aman aman bir su değil. Hatta çeşme suyundan bile çok iyi değil ama inceleyeceğim. Emin olun, şaka yapmıyorum. Bir sene olmuştur. Hala bakacağım ona ben. Şurada tripodumuz, mikrofonumuz, ıslak mendil ne alakaysa. İşte çalışma yaptım atölyemde. Hemen masamın üstünde burası.